Merhabalar arkadaşlar. Mayıs ayı favorileri videosuna hoş geldiniz. Bu sefer size hem ten ürünlerimi, hem vücut ürünlerimi hem de cilt bakım ürünlerimi göstereceğim. İlk olarak makyaj malzemelerinden başlıyoruz ve ten ürünü olarak size şu B B kremi gösteriyorum. Ben hala B B krem kullanmaya devam ediyorum havalar ısınmasına rağmen. Bir süre daha böyle gidecek. Daha önceki B B kremimi değiştirdim ve yine Rose Rose Shop sitesinden almış olduğum bu Face It markasının B B kremini kullanmaya başladım. Bendeki açık renk olan aslında bunun bir ton koyusu bana daha iyi olurmuş. Normalde B B kremlerde hep en açık rengi seçiyorum ama bunun açığı gerçekten açık. Özellikle N C on beş on gibiyseniz bunu size tavsiye edebilirim. Çünkü açık kalıyor gerçekten. Concealer olarak bu ay pek fazla concealer kullanmadım. Normalde concealer kullanıyorum çünkü göz altlarım çok koyu. Fakat B B krem kullandığım için onun üzerine aydınlatıcı yeterli oluyor. Bunun için de Rimmel'in bu Match Perfection isimli aydınlatıcısını kullanıyorum. Bence verdiği aydınlık çok güzel, çok yerinde. O yüzden severek kullandığım bir ürün oldu. Üçüncü ürünüm, normalde ben far bazı kullanan bir insan değilim. Buna üşenen bir insanım. Fakat özellikle havalar ısındığı için farlar gözümde şu çizgilenme yapıyor şu kısmında ve rengi solmaya başlıyor. O yüzden far bazı üzerine uygulamaya gayret ediyorum ve bunun için de The Balm'ın bu far bazını kullanmaya başladım. Bunu indirimde aldım ve çok sevdim. Şu anda da göz makyajımın altında var. Birkaç kez denedim ve gerçekten de tavsiye edebileceğim bir ürün. Bence makyajı gayet güzel sabitliyor. Fiyatı da oldukça ekonomik. Aydınlatıcı olarak çok fazla elimin gitmediği bu Light Capate'e biraz yer vermeye çalıştım. Çünkü kullanmıyorum. E, fakat kullandıkça sevdiğim bir ürün oldu. Şu anda da yüzümde var ama pek fazla belli olmuyor. Özellikle ışık vurduğu için. E, bunun hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çok doğal görünen bir aydınlatıcı. E, eğer ki pahalı bir ürünüm olsun, tek bir aydınlatıcım olsun diyorsanız sürekli bulabileceğiniz bu ürünü alabilirsiniz. Allık olarak şu anda da yüzümde olan ve hiç gözükmeyen Bobbi Brown'un bu e, Calypso Coral isimli allığını kullandım. Bunu çok seviyorum. Rengi çok çok güzel bir mercan. Şöyle ve şuradan da görebilirsiniz. Çok güzel bir doğallık veriyor. Kalıcılığı da çok başarılı. O yüzden severek kullandığım bir allık oldu. Ki ben yaz aylarında özellikle krem tonlu allıkları çok seviyorum. E, ruj olarak da şu anda dudağımda olan e, oldukça iddialı bir renk. Bu Gigi isimli e, Daniel Sadler'ın son aldığım rujlarından böyle güzel bir renk. Çok canlı ve dudaklarımda da bu var şu anda.
E, bu ruj hakkında aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu ana kadar kullandığım rujlar içerisinde en güzel nemlendirmesi olan ruj bu. Ee, inanın şu an sanki dudaklarımda lip balm, balm, lip balm varmış gibi hissediyorum. İnanılmaz nemlendiriyor. Mükemmel bir ruj. Eğer dudaklarınız kuruysa kesinlikle tavsiye edebileceğim bir marka. Tek sıkıntısı ulaşmak. Asos'ta satılıyor. Eğer ki cesaret edebilirseniz veya e, yurt dışında yaşıyorsanız tavsiye ediyorum. Özellikle de benim gibi böyle iddialı renklerden hoşlanıyorsanız. Son makyaj ürünüm palet. Ee, bu paleti The Balm indiriminde aldım ve çok severek kullanıyorum. Bu Meet Matte Nude. Ee, özellikle şu anda da gözümde var. Mesela şu e, Garcia'yı tek başına kullandım ben. Şu rengi. Ama bugün gözümde şu Sing ve e, onun hangisi kom demiştim? Şu Hang. Bu iki farı, e, şu iki farı çok severek kombinleyerek kullandım. E, bütün renkler birbirinden güzel. E, eğer ki böyle çok, nasıl diyeyim, yoğun renklerden hoşlanmıyorsanız, soft, doğal görünüşlü farlardan hoşlanıyorsanız bu set tavsiye edebileceğim bir set. Ama ben bunu daha önce de söylemiştim. Normal fiyatı yetmiş küsür lira ve ben asla bu palete yetmiş küsür lira vermem. Ee, indirimden alabiliyorsanız kesinlikle alın diyorum. Çünkü o zaman bayağı bir ekonomik oluyor. Bir tane fırça favorim var. O da bu Real Techniques'in fırçası. Bu Pointed Foundation Brush. Bu fırçayı çok severek kullanıyorum. Bunu göz altıma concealer sürerken ya da e, aydınlatıcı sürerken kullanıyorum. İsterseniz şu bölgeye aydınlatıcı sürmek için de kullanabilirsiniz. Bence çok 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 başarılı bir fırça. E, bu fırçaları artık söyleyebiliyoruz. Çünkü Amazon'dan ya da e, Cult and Beauty'den alabiliyorsunuz. E, bu kadardı makyaj favorilerim. Cilt bakım favorim var. İlk önce el bakım el kremimi göstereyim. E, bu yine <laughs> Rose Rose Shop sitesinden almış olduğum el kremini çok severek kullandım. Nefis bir kokusu var. Yapısını da göstereyim, artık son bitirdim ben bunu. Şöyle şu şekilde yumuşacık yapıyor ve nefis kokuyor. Tek şeyi çok çabuk bitiyor. Ee, tabii ki bunun içine başka kremler koyup kullanacağım. Ee, bunu bu ay çok severek kullandım ve yaklaşık bir ayda kullandım. Çünkü çok az bir kısım yetti. Maske olarak da yine e, bu Skin yetmiş dokuzun limon maskesini çok severek kullandım. Şöyle göstereyim size yapısını. Oldukça koyu ve yoğun bir yapısı var. Ve nefis bir limon kokusu var. Yüzünüze sürdüğünüzde böyle buram buram limon kokuyor. Normalde ben kuru tenliyim ve kuru ciltliyim. Ve böyle limon tarzı, yani kurutmaya meyilli e, ürünlerle içeriği olan maskeleri ya da kremleri kullanamıyorum. Fakat bunda kesinlikle öyle bir şey olmadı. Süper nemlendirmesi var. İnanamadım yani limon maskesi bu kadar nemlendirebilir mi? Mükemmel kokuyor. Çok güzel nemlendiriyor ve çok güzel bir aydınlık veriyor. Çok severek kullandım. Sonra bitirmeye çalıştığım ama benim çok büyük e, hayranı olduğum şu Lancaster'in e, Comforting Perfection Toner'i. E, bunu dört sene mi oldu, beş sene mi oldu ve ne kokusunda ne yapısında hiçbir bozulma yok, hiçbir değişme yok. Harika bir toner. Özellikle kuru ve hassas ciltliyseniz şu ana kadar denediğim en güzel toner diyorum. Tonik. En güzel tonik bu. Ee, çok az bir şey kaldı. Bunu bitirmeye çalışıyorum çünkü artık yani ömrünü tamamladı. Bulabilirsem aynısını alırım. Bulamazsam da yine Kore ürünlerine devam edeceğim. Sonra bir tane duş jeli favorim var. Bu The Body Shop'ın Moringa, Moringa duş jeli. Bu mükemmel kokuyor. Yani beni artık tanıdığınız biliyorsunuz. Ben vanilyalı böyle mis kokularından, vanilyadan, yani baya, bayan kokulardan çok hoşlanıyorum. Fakat bu koku muhteşem bir çiçek kokusu ve süper kokuyor. Asla rahatsız etmiyor ama böyle uçucu da değil. Yani buram buram kokuyorsunuz ama nefis bir kokusu var, anlatamam. Harika bir duş jeli. Gördüğünüz gibi sanırım en çok bu duş jelini kullandım ben. Şuraya kadar da geldi. Bunun parfümü de vardı zannediyorum The Body Shop'ta ama ben almadım nedense. Çok güzel bir duş jeli. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Ee, başka ürünüm var mı? Yok herhalde. Bu da son ürünüm. Bir parfüm. Bunu aldığımdan beri kullandım. Gördüğünüz gibi üstünde bayağı bir çok güzel kokuyor. Yani ben koku tarif edemem ama çiçeksi bir kokusu var. Böyle tatlı çiçek gibi bir kokusu var. Çok hafif, tam yazlık, baharlık bir parfüm. Severek kullandım. E, bitince alma imkanım olmadığı için de e, öyle fıs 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 kullanmayacağım. Ama bütün yaz bunu kullanacağıma eminim. Evet, favorilerim bu kadardı. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.